Eğer bir müşteriyi çok iyi tanımlamışsak, hani segmentasyonda doğru yerini, doğru modelini belirlemiş ve o müşterinin kim olduğu hakkında çok detaylı fikrimiz varsa artık müşterinin davranışlarından istisna olanları tanımlayabiliriz. Bu zaten anlamlandırmanın geleceği en üst aşamalardan biridir. Diyelim ki bir hanımefendinin plaza kadını olduğunu biliyoruz. Bu hanımefendiyi doğru modellemişsek plaza kadını olduğuna göre evinde otomatik bulaşık makinesi ve otomatik çamaşır makinesi var. Bu hanımefendi alışveriş listesine bir baktık. Arap sabunu almış. Arap sabunu alınca birdenbire darmadağın olabiliriz. Çünkü bizim için beklenmedik bir davranış biçimi. Şimdi ben öğrencilerime bu hanımefendi Arap sabunu almış ne anlama geliyor diye sorduğumda erkek öğrencilerim çoğunlukla galiba kovuldu der. Açık söylemek gerekirse büyük bir hata. Çünkü bu hanımefendi kovulsa bile o Arap sabunuyla halılarını silmez. Ama kadın öğrencilerim çok çabuk bilir. Arap sabunu ne anlama geliyor der demez eve temizlikçi geliyor der. İşte bakın anlamlandırmada istisnayı bahsettik. Bu istisnadan ötürü bir anlam çıkarmaya başladık. Bu yine bu hanımefendi gitti o hazır ambalajlanmış torba içinde ıspanak almak yerine demet ıspanak aldı. Hani onu altı yedi kere yıkaması lazım. Yine öğrencilerime sorduğum zaman erkek öğrencilerim sevgilisine yemek hazırlıyor der. Romantizm iyi bir şey ama bana sorarsanız mümkün değil. Kadın öğrencilerim ise ya annesi geldi ya da evdeki temizlikçi aynı zamanda yemek de yapıyor. Der ki bu doğrudur. Burada önemli olan nokta şu. Veri anlamlandırmaya baktığımız zaman şu ana kadar biraz önce söylemiştim. Ürünleri ve temasları anlamlandırdık. Daha iyi bir noktaya geldiğimiz zaman bu istisnaları anlamlandırmaya başlıyoruz. İşte bir plaza kadınının evinde yemek yapan biri var, evi temizleyen biri var diye daha fazla onun hakkında bilgi sahibi olmamız için istisnaların sayısı artması lazım. Doğal olarak da böyle bir örneği incelediğimiz zaman çok sayıda ders alabiliriz. Ana modeli doğru oluşturduğumuz zaman, buradaki önemli kilit nokta bu. Ana modeli doğru oluşturduğumuz zaman müşterinin her istisna davranışı bize müşteri hakkında daha çok fikir verir. İlk aklımıza gelen de doğru olmayabilir. Doğal olarak da aynı tecrübeyi yaşayan birilerine sorarak öğrenirseniz veri anlamlandırma konusunda o ilk varsayımlarınız, özellikle sizin kendi beklentileriniz, romantik duygularınız sizin anlamlandırmayı yanlış yapmanızı sağlayabilir. Bu nedenle anlamlandırma gözleyen, dinleyen, müşteriyle sürekli temas olan ve müşteri deneyimlerini anlayan pazarlamacıların işidir.